Oğlum mükemmel yapmışlar ya. Var ya, Ezreal'dan bir 5000 kat falan daha havalı bu arada. Bu grubun süperstarı Net Kayn. Net bak. Diğerini tamam Bakugan mı ne seslendirmiş neyse o adamın adı umurumda bile değil. Bu Kayn kadar havalı olamaz.
Tüm gözler üstümüzde.
Şunun base'e bak.
Sesim de sözlerim de hepinizden iyi. Üstüne bir de daha yakışıklı.
Gerçekten bu grubun starı bu. Ezreal Mezreal hikaye yani. Arkadaşlar sizler de RP ve VP'lerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den hızlı, güvenilir ve klientin çok çok altında fiyatlara alabilirsiniz. Ayrıca sizin için tamamen ısınma amaçlı bir çekiliş açtık. Çok daha fazlasını yapacağız. Şimdiden 44 kişi katılmış bile. Onun da linkini yorumlara koydum. Sizler de Hesap.com.tr'ye kayıt olup hem ucuz ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilir hem de bana destek olmuş olabilirsiniz. Videomuz başlıyor. Arkadaşlar videoya kalp atın bak.
Bu kadar çabuk itiraf etmeni beklemiyordum.
Anlayan anladı. Like bile isteyeyim diye böyle bir şey yapmışlar kostüme. Devam. Zyra da ormanı kolay dönüyor harbiden. İkinci niye açtık?
Sorun yapıyor.
W açsaydık ya. Vur bir tur daha oğlum. Bir tur daha helal. Zegabon. E'ye bak. Yok yok, bu Kayn'in en iyi kostümü olabilir. Kesinlikle en iyi kostümü olabilir. Hadi oğlum. Vallahi arkadaşlar ben önce full clear, tamam mı? Kerem sağ olsun hep 3 level'da bana gelir.
Aklıma bir şarkı fikri geldi.
Ama ben bot lane'imi tanımıyorum kardeşim. Ben onlara gitmem. Zega da bilir gank atacağı zaman. Karşılığını illa alır. Ama tanımadığımız lane'e niye level 3'te gidelim ormanı bitirmek varken?
Ve Kars'ın.
W'su falan harika oğlum bunun. Riot tanıtım için para verse ben böyle tanıtamam. Bunu alın bu kostümü. Kayn oynayan herkes alsın. Yok böyle bir şey. Yani mid'e gideceğiz. Gitmemiz lazım. Çünkü bir mid uygun şu anda gank atmaya.
Bakın en büyük silahım müziğim.
Ama yok o da daha. Oha.
Zaman.
Yanımda götürürüm. No. <laughs> Ay bak Fizz yürüdü bitirdi oyunu. Bitirdi. Midi kazandı adam. Şimdi refleksif olarak Amumu bot scuttle'a gidecek arkadaşlar bence. Çünkü tapı aldığımı düşünecek. O zaten bunlar burayı alır diye bota yürüyecek. Ben de gideceğim botta onu keseceğim.
Bana çok dobrasın diyorlar. Ne yani, yalan mı söyleyeyim?
Okey. Gariban Amumu. Ölüm haberini verelim de Leona'nın.
Eski grubum mu? Grup bile değillerdi.
Biçer döver.
Lan Kate'de kaldı ya. Biraz vergi. Vergi şart arkadaşlar. W Zegabon'a çarptı.
Işığım kolay kolay sönmeyecek.
Daha Zyra'nın kıyığa bak. Zyra senin hatırına ben bota gelirim ha. İnanılmazsın. Biraz daha orman döneceğim. Oğlum gank istiyorsun da benim kit cooldown'da.
Elimdekiyle yetinecek biri değilim.
Çok iyi. İlla gelip ölecek arkadaşlar bu.
İyi görünmek için çabalamama gerek yok.
Abicim bura güzel ya.
Ritmi kaçırma.
Vallahi güzel burası. Burayı isteyelim.
Niye böyle?
Oğlum Windy lan.
Müziğimin türü canım ne isterse o.
Ne olur bir araya gelin. Bunu yaptığımı bilmiyorlar. Gerçi Zyra yurdu artık. Zyra'dan bu bilgiyi verdik onlara.
Al bakalım.
Alalım hepsini o zaman. Dönüşmem lazım. Yük toplayamadık yeterince. Gir gir içeri. Oh. Ben gideyim abi. Yarın çocuğun okulu var.
Yok mu karşıma çıkan?
Ben gideyim. Allah'a emanet olun.
Sahneden çekil.
Kovalamıyor bu beni. Aa, garip. Kuşlar olsun bari ya. Arkadaş adamın ormana girdik.
Yorulmak mı?
Hiçbir şey alamadık ya.
Daha yeni başladım.
Kibir de bitmedi. <laughs> Çok korktum bu arada. Tamam, bir böceği de kardeş yesin yaptık. Yapacak bir şey yok. Red dursun. Üst ormanı alalım. Sonra bot side'e gidelim 6 level olup. Blue da çıkacak zaten. Bota gank atarız.
Klipteki köpek göründüğü gibi değil. Aslında çok tatlı.
Blue daha yok. Red'ine gitmek istiyorum ya. Red'i çıkacak ya. Oraya da bir baksak çok güzel olur mesela. Tabii kibiri de bitirdiğimiz gibi almak lazım.
Emin biliyorsam yeterince istememişimdir.
Kuşlara doğru bir yolculuk.
Aman hamsi sesi duydum. Sıkıntı yok.
Buraya tırnaklarımla kazıya kazıya.
Kanka senin red'i ben alıyorum. Tamam, sıkıntı yapma kanka. Riven gelmemi istiyorsun biliyorum.
Ne yapsam tutuyor.
Bunun ormanı döneyim geleceğim ben sana. Çok güzel orman abi, bırakamıyorum.
Beni çekemeyenler ötede ağlayabilir.
Güzel bir gank. Blue'yu alıp bir base atayım ya. Kibir de bitti zaten. Mavime gelmez sanmıyorum. Kayn de zevkli çarmış ha. Bu Zegabon biliyor ağzının tadını. Hemen kibiri tamamlıyorum. Kibir yani Darkin'i oynasam Darkin zırt deşme oynayalım ya. Çok dövüşçü yapmayalım bence.
Heartsteel'a
Ejder'in bir tanesini verdik. Böcekler bir dakika arkadaşlar. Alt ormana benim hemen dönmem lazım. Alttan başlayıp yukarıya dönüp böceklere gitmem lazım.
yakala. Bile.
Daha dönüşemiyoruz. Yük de yok. Rakibe de vurmam lazım ama farm çok güzel.
Tam kafadan.
Kalabalık nerede? Kameralar neredeyse orada.
Tamam, ben hallederim onu.
Kalbini çalmaya geliyor.
İyi de o kule ikinci iti nasıl vurdu bana? İçeri girmemiş miydim ya? Neyse yük geldi. Sıkıntı yok. Ama böcekleri verdik. Oo, bizim takıma salak bot falan diyor.
Listeleri alt üst edelim.
Aman aman. Of. Böcekleri yürümüyorum. Allah aldı. Oğlum çok güzel olduk be.
Buraya tırnaklarımla kazıya kazıya.
Ekko sen ölme kanka. Adama vereceğim tavsiye bu arada. Dövüşeceğiz seninle biz. Ölmeyeceksin ama sen değil mi? Evet, ölmeyeceksin. Ama inşallah alt ormanın hepsi vardır. Çok güzel. Scuttle dahil yok. Hiçbir şey yok bot side'da. Aha bir şey varmış.
Beni çekemeyenler ötede ağlıyor.
Bu renk paketsiz evet.
Aman diyeyim ne olur. Milyonlar alır onu. Tamam sal kanka. Sal, biz buradan bir şey çıkartamayacağız. Salıyorum burayı ben de. Gideyim adamın kampları alayım zaten. O da yok. Tapa dive. Riven'a da hep böyle kill aldırayım diye niyet edip geliyorum adama da. Bizde kalıyor ya. Harbi bizde kalıyor. Darius'u bir tur daha kessek ya. Çocuk oyundan çıkmasın şimdi. Dur dur. Kesmeyelim. Harbi çıkar mı kar. Şu üst orman, alt orman, oradan bir ejder. Mükemmel olur da hatta önce ejder. Ama yok, rakip topside. Drake zaten gitmez. Önce üst ormanı alalım biz. Ama o bir çakallık yapıp Drake'i alırsa helal olsun derim bu arada. Alıyor. Alıyor alıyor. Alıyor vallahi, aldırtmayalım onu. Çocuklar buraya bir gelin. Ya ben kovalayacağım sizi de Dari geliyor. Darari darari darari. Yani ejder gitti. Görevler gitti. Darius geldi çünkü. Darius gelince de görevler gidiyor. Ben de bunun ormanı alayım. O benim ormanı almıştır şimdi muhtemel.
En büyük silahım ultim.
Geldim Riven'cım. Sendeyim zaten.
Kalk bakalım havaya. Shutdown mı verdi bir de bu? Kalk bakalım be. Oğlum.
Yapıyoruz.
Ben neyi? Kule mi vuruyor? Ben kule vurmuyor diye o kadar rahat takılıyorum ki. Kule vuruyormuş meğer bize. Vay arkadaş harbiden. Ultim de döndü dönecek diye böyle bekliyorum. Ha, döndü mü? Dönüyor mu şu an? Az sonra mı dönecek? Zyra güzel oynuyor bu arada. Gerçekten çok güzel oynuyor. Gördüğüm en iyi Zyra'lardan son zamanlarda. Yeteneklerini falan çok temiz böyle doğru zamanda kullanıyor. Artık ejder vermemem lazım.
Ne oldun?
Beni görmedin tabii Zyra oynarken abi. Yok. Zyra'yı bırakalım, tanımadığımız insanlar oynasın.
Fotoğraf yok.
Kayn'in de bu ego harbiden fotoğraf yok, şu yok, bu yok. Vay işte ben Heartsteel'e muhtaç değilim ama iyi vakit geçiriyorum.
Şehir açtığımızda sıradan bir grup olmadığımızı görecekler.
Nasıl ormanı yok bunun ya? Hadi sırf Zyra'nın hatırına şuna vuruyorum şu anda. En sevmediğim görev. Tapa gidip tier 2'ye vuralım bari. Al onu Zyra, bunu al. Ben bizim çocuğu kurtaracağım. Kalk bakalım, daha konuşacaklarımız var. Ya mükemmel bir karakter ya. Red'ini de alalım.
Tam
Bak Shadow ayrı keyifli, bu ayrı keyifli. Hani her hali güzel karakterin. Zaten rakip ormanda uyuyoruz. Oh mavi var.
deneme bile.
Oh Gromp da var. Şu çar varken ADC çok haklısın. Çok haklısın bu arada. Ben biraz o dövüşçü olmak için kararma Shojin Karabalta kasmayı düşünüyordum.
Müziğimin türü canım ne isterse o.
Hoplamadı ya. Hoplatamadık onu. Gideyim base'e. Shojin çok yakışıyor da. Önce bir karabalta alacağım. Şimdi bir kararma bir Shojin. Bence güzel olur. Her şeyi var ya. Her şeyi. Ne istersen oluyor. İster daha bir de 4 tane alırım şimdi bunu. Takım keşke fidlese de şu oyunu uzatıp 4 tane daha alsak.
Uçurdu.
İyi oyunlar.
Seriye bağladı.
Biraz taklaya geldin. Sen de geleceksin. <laughs> Ama bu gol oldu.
Yetişemedin.
Gördünüz mü nereye gidiyor?
Tüm gözler üstümüzde olmalı.
Yani dive atılırdı da. Bunun kuşları alma. Daha iyi. Kuş daha sağlıklı. Dive'de öleceğiz mi öleceğiz. Tüm ormanım çıkmış. Şöyle yukarıdan başlayıp komple bir orman mı dönsek? Önce kararmasını alayım. Belki Shojin'le de geçeriz gerçi, dur. Şöyle bir kazmayı alalım. Yani durumdan duruma.
Önce yarım kalanları bitir.
Ama bu ağlamakta haklı gerçekten. Şu Kayn'i ben görsem var ya bilgisayarı kapatırdım. Abi takım ölsün diye gitmiyorum arkadaşlar. Oyun uzasın diye biraz daha ama galiba öyle bir şey yaşanmayacak. Gidelim biz de skor alalım. Öyle oğlum öl. Uğraştırma.
Geçiyor.
Allah Kate bitirecek. O macelesi var herhalde. Helal.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Biz de Kate'i öldürtmedik.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oha. Gelme öyle. Kesemezsin sen beni. Bir de kesecek gibi geliyor ya, kafayı yersin. Mükemmel. Darkin Kayn'e bayıldım.